Oyun başında penta salıp oyunu geri çevirmeye çalışmayacağız. Zaten geri çevireceğiz. Mide gel, penta salacağız. Aaaa! Oynamıyorum, yaşıyorum. Şu mamik makine parmakları görüyor musunuz arkadaşlar? Şu bu çocuğa bir şey olursa, bu çocuğun saçının teline zarar gelirse var ya, yakarım lan Mobile Legends'ı.
Alın lan bunu, bundan bir bok olmaz ya.
Herkese selam arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz umarım. Yepyeni bir Mobile Legends hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yine manyak bir içerikle bizim tayfayla beraber bugün yapacağımız içerik bir o kadar çılgın, bir o kadar keyif verici bir video olacak. Videomuzun konusunun başını zaten biliyorsunuz ne oldu arkadaşlar. Rakip takıma oyun başında penta salıp oyunu geri çevirmeye çalışmayacağız. Zaten geri çevireceğiz. Sezdin mi?
Dayı büyük konuşuyorsun.
Sana bir şey sorabilir miyim?
Selam.
Sor.
Neden Epic kostümü yok? Dördümüz Epic'iz.
Kardeşim lapı lapımın zaten epik kostüm olsaydı şu an onunla giriyor olurdum.
Bırak bırak.
Üf.
E, dayım bu nasıl bir alfalık ya? Bu nasıl bir alfalık? Evet. Şimdi abi orta koridordan gidiyoruz arkadaşlar.
Adam, Adamın adı Lafı.
Orta koridordan gidip direkt pentamızı salıyoruz. Evet abi hızlı sırayla sırayla sırayla.
Bence hepsinden gidelim abi. Birden gidelim. O kişi olur.
Yazalım mı?
Ben yazacağım. Mide gel. Penta salacağız. Go abi, go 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 go. Teker teker öleceğiz ama teker teker, tamam mı?
Önden ben gidiyorum. Vur.
Mide gel, penta salacağız. Gir abi.
Onlara neyimiz varmış göstereceğim.
Vur abi. Ya senin gerizekalı ya. Pentayı çaldı ya.
Ya, evet, bak ben sana dedim ki gel beraber eksik koridorda gidelim dedim.
Tamam ölme ölme, bitti abi.
Beni dinlemiyorsunuz.
Bitti.
Sorun sizde. Ben size
Sorry.
Metin gel Ferit.
Sorry yazıyor bir de. Deneme bir başarısız arkadaşlar. Deneme ikide görüşürüz.
Hadi X X'i.
Evet arkadaşlar, X P koridoru yukarıda mı oğlum? Şimdi arkadaşlar ikinci partiye geçtik.
Evet tamam.
Adamın karşısına bir anda çıkacağız ve penta salacağız.
İlkten söyleyelim de.
Söylemeyelim söylemeyelim. Adam bir anda surprise motherfucker olsun, anladın mı? Bek.
Bir şey değil mi? Adam korku fiske atıp kaçar.
Çünkü bir anda buraya gelecekler.
Hadi oğlum yat yat yatır bizi.
Ya oğlum ya.
Ya abi ya.
Çek çek verme.
Vuramadı bana galiba.
Ya.
Yetişebilir miyiz? Biraz şu an versem.
Ver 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 bir. Gel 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 gel. Gel koş koş koş, verdik verdik verdik. Beni de kes.
Öl git öl.
Tamam koş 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 koş.
Çabuk.
Ver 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 ver. Ver hadi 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 yat lan.
Hadi bakayım.
Oo, oynat bakalım. Oynat bakalım. Pentamız sallık. Tryhard modu açtık mı Uğurcan? Açtık mı Efe? Açtık mı Suri?
Gel gel gel.
Açtık mı Gürkan?
Açtı dayı.
Açtık deyin bana bir şeyler deyin.
Açtık açtık vermeyin.
Şimdi onlar düşünsün.
Evet. Şimdi Blue'umu alayım direkt. Yat aşağı diyeceğim. Dayı direkt gidip yukarıdan ikide iki atmam yok mu?
Nereye keseceğim?
Ama o hareketi yapmasaydım iyiydi.
Var var.
Aaaa! Enerji yetmiyordur baba. Dayı Lesley çok tryhard.
Ya adam hareket etmedi. Harbi harbi dibimizde vuruyor.
Neyse şimdi iki level'ız, onların birazcık level avantajı var arkadaşlar. Şimdi let's go, let's go Suri baba.
<laughs> Oğlum ben niye penta adamın karşısında oynuyorum? Benim günahım neydi?
sekiz sıfır sekiz.
sıfır sekiz.
Aynen. <laughs> Efe diyor ki ama adam beş K, benim bir K farmım var.
Kardeşim adamı ya salın beni.
Harbiden ama.
Dur şu Duran Salman sana Revalis.
Kanka.
Gel gel şunu keselim.
Bir düşmanı katlettin.
Nerede lan?
iki.
Helal dayı.
Ee, Kagura'nın sesini duydum ben.
Abi,
Kagura buraya yakın. Bana bir destek şuradan geliyor şu anda.
evet, Kagura burada.
Tamam tamam işte buraya geliyor. Ha gelmiyormuş, tamam geri dönmüş.
Gelmiyor abi mitte.
Tamam şimdi abi farmımız güzel güzel bir toplu fight yapabiliriz.
Şu an yaptık abi.
Oğlum bir şey değil mi? Yatırırız bu arada. Farmımız güzel, kötü değil. Abi blue basmaya başladılar Leslie ile beraber.
Gel geliyorum. Karina'yı da çaplı vermezsin herhalde.
Dayı ne yapayım ne yapayım? Range dışıydı. Çaldı abi ben. Ben A F K'yım. Yat aşağı. İşte blue almaya gelirsiniz böyle ağzınıza sıçarız dostum he. Acayip yükseldim bak. Dayı adam Alice Alice'e Ali, Alice'e beş kill verdik diye Alice çok yükseldi dayı.
Alice ne yapıyorsun? Çok gaza geldi bu.
Al base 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 parmak.
Yat aşağı.
Arkadaşlar çok kolay bir maç yani.
Tut oğlum.
Ben birazcık zorlanırız diye bekliyorduk. Penta verdik. Direkt yat aşağı yani, anladın mı? Hiçbir şey yapmamıza gerek yok oğlum. Penta vermek kolay mı arkadaşlar? Bu videoya güzel bir like gelirse bir sonrakine iki tane penta salıp oyunu geri çevirmeye çalışacağız. Açıkçası söylemek gerekirse abi çok yani zorlanmadık bence.
İyi iyi iyi.
Kardeşim ben kulak mememle oynuyorum şu anda.
<laughs>
Kulak memende mi?
Evet.
Peki nasıl oynamayı beceriyorsun öyle?
Parmağımı alıyorum şıkıdık şıkıdık yapıyorum.
Ne diyorsun sen? Freedom, özgürlük.
Kagura
Oo dayı bu Kagura fena ya. Fena ya.
iyi iyi.
Ha buldum Murat. Şu an annen Elgato'yu çekse ne yapardım?
Bunların hepsi değişti.
Ya ama öyle fırlatmasın ya.
Aynen aynen. Emre ne yapıyorlar sana?
Kardeşim eee, sanki bir biraz bu baba eve girmiş gibi oldum.
Pentanı çalacağım Murat.
Yok abi pentatman yok mu peki?
Gel lan hazırlayacağım gel lan.
Hadi lan. Abi buna nasıl geleyim? Kuleyi tankla. Kuleyi tankla.
Yo.
Dayı öldük. Dayı orada ben yokum.
Ne?
Lan gel sana atacaktım.
Dayı ben buradayım.
Ya Murat.
Allah'a emanet. Beyler.
Hoş.
Abi gel tanklıyorum gel gel. Şaka yaptım. Hayır. Ya kule varmış orada.
<laughs> Uğurcan. Yat aşağı Uğurcan. Gel.
Geldim.
Gel.
Tamam koyayım geldik de.
Ne yapacaksın şimdi?
Yaptı ya.
Ne yaptı?
Parmak attı sana.
<laughs> Yeah boy.
Kuzunu.
Bak şimdi dayı.
Beni
Aa!
Murat abi.
Şaka şaka şaka
Murat abi.
aldı,
şaka.
Hı.
aldı, getirdi parmak için ya.
O son alatı atmayacaktım. O son alatı var ya, atmayacaktım. Gel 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 buraya gel. Kardeşim gel. Şuna bir tane vurur musun? Vur. Bir tane daha vur. Bir tane daha vur. Bir tane daha W'nu çek vur. Ha, ooo beyler, o alev atışları ayıp oluyor ama.
Oo.
O alev atışlara bak, acayip gaza geldim. Ne yapıyorum ben? beş yüz on beş alat attım.
Siktir lan.
Bu ara benim oraya girip penta atmam yok mu?
Lan stun yiyecekti o.
Lan boku yedim ben.
<laughs> Karşı takımda.
Boku yedim.
Dur abi dur. Dur hazırlandım.
Oğlum infaz atacak bana.
Go. Abi dur ama vurma ya. Abi ama ya. Ama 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 oy, ölmedim ölmedim. Oy oy oy.
Penta, penta.
Hayır yok, enerjim yok. Enerjim yok. Ih. Tamam yat aşağı. Dayı yenilediğim şu... Ya ben babacım bu Fanny'yi oynamıyorum. Oynamıyorum. Yaşıyorum. Şu makine parmakları görüyor musunuz arkadaşlar? Bu makine parmaklar sayesinde oyun kurtul. Ne yaptın lan sen? Gel lan buraya. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Gel buraya. Lan gel oğlum gel. Buraya gel. Yaklaş yaklaş yaklaş. Yak, az daha yaklaş. Suratıma bak. Uğurcan, senin hardal nikinin üstündeki o altın işareti var ya.
Sana girsin abi.
Artık yok.
Görüşürüz.
Oha abi. Ya Uğurcan ne kadar karaktersin. Ben diyecektim o altını niye aldın diyecektim. Hemen niye öyle şeyler diyorsun? Bak ayıp olmuyor mu?
Ha.
Ya gerçekten çok karaktersiz bir insansın.
Pardon abi. Pardon.
Sen sapıksın. Gerizekalı mal aptal salak. Yeter be yeter. Ağlayacağım.
Bizi bitirdin be. Bizi bitirdin be.
Ben orada gelmişim. Didiniyorum. Acılar çekiyorum. Acılara yürüyorum. Korkmuyorum. Geliyor abi iki tane vuruyor. Altını çalıyor gidiyor, sonra diyor ki abi yanlışlıkla öldü abi. Yat aşağı şimdi. Evet bunu keserim bu arada. Ah ah ah. Bu öldü mü? Güzel. Dayı o Karina'yı kule altına tekleyip sonra çıkmam.
Gerçekten tansiyon. Ben, ben bu halde çıkacağım ya. Tansiyonum düştü benim.
Tansiyonum mu düştü? Nasıl düştü? Allah.
Ne oldu Emre?
Dayı adamın tansiyonu çok düştü.
Dur kalp mesajı yap.
Kestim onu.
Kalp mesajı yapacağım Emre'ye.
Çarpı öldü o, bırak. Abi çok alfa bir hareket yapacaktım. Niye vuruyorsun? Çarpı ölmüştü o.
Emre.
Emre. Emre. Emre.
Bir şey oldu galiba.
Oğlum Emre öldü mü lan?
Dur başım dönüyor.
Durun beyler, Emre'nin başı dönüyor. Dur. Dur.
Koru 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 koru.
Koru koru koru, burada var ya. Şu bu çocuğa bir şey olursa, bu çocuğun saçının teline zarar gelirse var ya. Yakarım lan Mobile Legends'ı. Emre kardeşim yanındayız, korkma, seni çok pis koruyoruz. Oğlum oyundan çıktı lan. Emre. Üste. Emre.
Dur oğlum harbiden başım dönüyor. Yemin ediyorum. Bitirek şöyle.
Midem bulanıyor mu?
Amına koyayım hamileyim.
Murat abi şeyin ultisi yok. Ha, Lesley'in.
Çok güzel bir info.
Aa, nasıl yok?
Geçmeyeceğim ki. Geçmeyeceğim.
Nasıl yok?
Geçmeyeceğim.
Alın lan bunu, bundan bir bok olmaz ya.
Yeter. Abi ben tilt olmaya başlıyorum. Bana bir tane vurmak acayip benim hayat.
Yok lan, gözüm kararıyor ya. Ben gideceğim böyle.
Kardeşim insanın kalbi kararmasın. Nereye gitti? Ya.
Direkt şöyle.
Dayı adamlar çok tryhard. Allah, Alice geliyor dayı. Ben buradan base'e gidebilir miyim? Iıı. Ölmeyin lan, oyunu kaybedeceğiz. İki dalga geçtik. Tamam, alo alo, ciddiyetine kavra. Olayın ciddiyetini kavrayın beyler.
Saldırı altında. Buraya kadar. Düşman seri katile bağladı. Düşman kana doymuyor.
Ne yapıyorum ben? E, oyunu kaybettik mi?
Kuleniz yıkıldı.
Dayı verdik oyunu galiba.
Uğurcan oyunu tut.
Saldırı altında.
Oğlum cidden kaybettik lan.
Öl öl sonra oyunu tut. Yalnız bitmez ha.
Bitti Uğurcan.
Sizin yüzünüzden.
Saldırı altında.
Bitmedi reis. Suri tut lan.
Vur vur adama vur, adama vur, adama vur. Vur vur vur, yat aşağı. Çok güzel. O Emre Yatırım'ı süper.
Al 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 al.
Bitir lan şimdi, biz bitiriyoruz hadi. Go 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 go, biz bitiriyoruz abi. Yat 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 yat. Oğlum kaybettik sandım bir an. O kadar emek verdik lan.
Come, comeback, comeback.
Hadi hadi comeback comeback.
Oğlum oyundan çıktım ben, dur.
Oyundan niye çıkıyorsun oğlum? Abi birisi oyundan çıkar, birisi yok midem bulanıyor hamileyim der. Bir tanesi tansiyonum düşüyor der. Bir tanesi abi o kadar fitti fitti fitti. Sonra oyunu nasıl taşıyalım? Ulan on altı beş beş oynuyorum, bir fanny daha ne yapsın? Onun avradını. Oha. Beyler Selena Lesley bana bir tane vurdu.
Lesley çok vuruyor bu arada.
Oha, bütün ne varsa çıkmış. Lesley'i ben direkt teklerim bu arada. Tekleyemem veya. Ee, şey Efe sen Lesley'i kes, diğerleri bende.
Geliyor geliyor.
Okey mi?
Tamam dayı.
Lesley nerede biliyor musun?
Abi dar alanda fight yapsanıza.
Ayda.
Dar alanda fight yapsanıza.
Tek yedim oğlum, ne daraladım ne fight'ı.
Dar alanda yapın fight yapacaksınız. Hadi Suri.
Tek yedim beyler.
Bitir bitir bitir.
Nesi bitir oğlum? Suri kuleyi tanklasana.
Bitir. Base attırmıyorum, bitir.
Suri kuleyi tankla. Suri tanklama artık, çok geç.
Bak üç hepsi burada ha.
Seri katile bağladı.
Hadi başarabilirsiniz.
Nasıl hepsi orada oğlum?
Yalnız base atmazsanız oyun bitecek.
Allah! Enerjim sıfıra düştü. Enerjim sıfıra düştü.
Suri base suri. Seri base atman lazım.
Suri. Neredesin Suri? Suri Beyzat. Abi şaka yapıyorsun. Üstten farm geliyor abi. Tut. Tut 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 tut.
İnşallah orada girerler.
İşte şimdi video çıktı. Hadi buradan çeviriyoruz.
<laughs>
Ya Lesley harbi çok vuruyor.
<laughs> Oğlum Uğurcan.
Lan! Bir tane vurdu bak, sadece bir tane.
Uğurcan.
Ciddiyim, sadece bir tane. Sadece bir tane düz vuruş vurdu.
Ya abi bu ne ya? Allah rızası için kaybettik beyler.
Ö, yedi K vurdu.
Abi tutsun, önden farmım var mı tutsun?
Pidin arkadan dolaşıyor, sakin olun.
Sorry. Ha tamam tamam tutarsınız.
Abi öldüm ben. Dayı bütün skill'leri üstüme boşalttılar.
Kardeşim bir ve dokuz mu tutayım?
Dayı yapabilirsen e, bana senden seksen bin elmas çalışır. Ama işte seksen bin elmas çözüm olur. Olsun, ben bu yine bu video atarım. Ben bunu kazandık gözüyle bakıyorum. Çok fazla trolledik. İstesek kazanmak istesek arkadaşlar kazanacağımız bir maçtı.
Hı hı.
Çok fazla trolledik sonlarda monlarda. Bitirebilirdik oyunu ama arkadaşlar işte video çok sıkıcı olduğunu düşündük. İşte trole vurduk. Suri hamile olduğunu açıkladı falan. Öyle bir video oldu arkadaşlar. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki seride arkadaşlar ne yapmamızı istediğinizi de yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Öptüm.